Havva, telefonu bulamıyorum. Bu nasıl iş ya? Işıkları bile açamıyoruz. Daha ne kadar dayanacağız böyle? Annen görmesin.
Görürse görsün. Zaten benim annemle bir konuşmam lazım.
Saçmalama Havva. Beni kıtır kıtır keser.
Bu Pelin meselesini benim anneme artık anlatmam lazım. Söylemem lazım.
Ay Meral'cim be, hemen eve girmeyelim be yavrum.
Ay annem ya. Sabahtan beri gelincik hayvanı gibi 7 tane kapı dolaştık. Allah aşkına gözünü seveyim, millet yatacak artık ya.
Ay Meral bak bak.
Aa, anne. Melih abla yalnız değil miydi?
Ay, aa, doğruymuş. Kızın anasının babasının söyledikleri, kaçırıp eve kapamışlar kızı. Ya.
Anne.
Havva bak gözünün yağını yiyeyim yapma. Kaç gündür zaten gergin. Şimdi bütün kabak benim başıma patlayacak.
Kim o?
Biziz Melih abla.
Uyuyamadınız değil mi meraktan? Ha? İlla ki öğreneceksiniz ne olup bittiğini.
Oğlandan haber çıktı mı? Kaçırdı değil mi kızı?
Ya kaçırdığı maçırdığı yok. Yok öyle bir şey.
Yanına mı almış?
Ya kaçırmış falan değil diyorum sana. Tamamıyla bir yanlış anlaşılma.
Ay bari bizden saklama Melih abla.
Ne saklayacağım kız? Yok diyorum işte bir şey.
Kapamışsın kızla çocuğu odaya. Bir de yok deyip duruyorsun.
Delirdiniz mi siz? İftiraya geçtiniz artık.
Yapma Melih abla. Gördük. Melih abla biz bir içeri gidip bakalım. Gel anne bir bakalım abla.
Allah Allah.
Abla Havvaların odasındalar.
Yahu bu evde benden başka kimse yok.
Aç o zaman komşu. Hadi aç o odayı.
Ay siz adamı deli edersiniz. Gelin, gelin. Allah Allah. Al. Ha, gel bak. Aa. Ay tövbe bismillah kız sen ne arıyorsun burada?
Dayanamadım geldim.
Bir de herif vardı, o nerede?
Kimse yok canım burada.
Bana bak kız. O hayırsızı da mı aldın eve yoksa?
Hayır anne.
Ha.
Vallahi gözlerimle gördüm. İki kişi vardı. Saklamış demek ki.
Melih abla annem haklı. Gardıropta olmasın.
Aşk olsun Meral.
Ben gerçeğin peşindeyim Havva. Kusura bakma.
Aa.
Sana da aşk olsun anne. Seni özledim geldim diyorum. Necip yok diyorum, inanmıyorsun.
Yavrum bunlar bende kafa bırakmadı ki kızım. Baksana şunlara. Hadi bakalım siz de artık merakiler. Gidin bakalım evinize. Gerçeğin peşindeymiş. Sanırsın araştırmacı gazeteci. Kız yürü. Başlayacağım gerçeğinden. Yok herif varmış yok.
Bir çift fazlalaşacak. Kim acaba efendim gelinler evine ve damatlar evine yarışmacı olarak girecek?
Allah Allah. Annesi tabii ki söyler. Laf yani. Kızım. Bak dolmanın içini hazırlamayı unutma ha.
Tamam anne, ben hemen hallediyorum şimdi.
İyi.
Bak. Zahmet etmeseydin karıcığım. Ben duvarda gezen örümcek mörümcek bir şey kemirir. Hayatta kalırdım bir şekilde.
Ne yapayım, anca annemden fırsat buldum Necip.
Ketçap mayonez getirsene.
Oldu. Sen bekle, ben hatta mahzenden bir şarap açıp getireyim. Allah Allah, anlamıyor musun Necip? Annem burada olduğumuzu öğrenirse yanarız vallahi.
Bu kaçak göçek yaşadığımız son gün. Yarından itibaren sana bir ev tutuyorum. İş bulacağım.
Bak, söz ver, inanırım bak.
İnan vallahi bak. Böyle hayat mı olur ya?
Aslında bir iş bulsan annem affeder ki seni. Ben de alttan alttan işlerim onu. Sonra ilk aldığımız maaşı da veririz anneme.
Tabii tabii. Ben bütün ay çalışacağım. Çok affedersin alnımdan ter akıtacağım. Sonra o parayı geleceğim. Gaddar kaynanaya vereceğim. Oldu.
Ne bileyim, kiraydı, faturaydı. Gücümüz yetmez ki bizim.
Bakacağız artık. Yapacağız bir şekilde.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.